Merhaba arkadaşlar, İlmek Günlüğü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda sizlerle beraber amigurumiler öreceğiz. Eski çizgi filmleri yad edeceğiz ve o karakterlere ellerimizle yeniden can vereceğiz. Ama öncesinde dilerseniz amigurumilerde kullandığımız kısaltmalardan ve terimlerden bahsedelim. Kısaltmaların hangi anlamlara geldiğini öğrenelim. Sihirli halkayla başlayalım. Sihirli halkanın kısaltması SH'dir. Yani ilk baş harflerini alır. SH'nin birleşiminden oluşur. MR olarak gösterenler de var ama biz kanalımızda SH'yi kullanacağız. Sonrasında yine en çok kullanacağımız ve en çok öreceğimiz sık iğneden bahsedeceğiz. Sık iğne X olarak göstereceğiz. Arttırmanın sembolü ise V. Yani tek ilmeği aynı ilmeği iki tane sık iğne yapmak anlamına geliyor. V olarak da gösteriliyor. Eksiltme ise A. Yani iki ilmeği birlikte örme. İki ilmekten tek ilmek çıkartma anlamına geliyor. Zincir ise ilk sessiz harfleri Z ve N'den oluşuyor. Yani Z ve N gördüğümüz yerlerde zincirden bahsettiğimizi anlamış olacağız. Sonrasında ilmek kaydırma var. İlmek kaydırma CC, IL ya da SS olarak gösteriliyor. Bunun çok fazla gösterimi var ama biz sadece CC'yi kullanacağız. Yani videolarımızda ilmek kaydırma dediğimizde CC kısaltmasını kullanmış olacağız. Sonrasında blow ve flow var. Blow arka ilmekten ya da arka lobdan örmek derken flow da ön lobdan, ön ilmekten örmek anlamlarına geliyor. Blow'yu ayak yaparken çok kullanacağız arkadaşlar. Flo ise eksiltme yaparken kullanacağız ve farklı kullanım alanları da olacak. Bunları zaten örerken size uzun uzun göstermiş olacağım. Sonrasında da formül okumamız var. Parantez içerisinde bir şeyler yazacak, çarpı diyecek, rakamlar, sayılar olacak. Bunu şöyle bir tane örnekle size daha rahat açıklamak istiyorum. Mesela parantez içinde bir x, bir tane de v olsun, çarpı 6 olsun. Bu bizim bir sıra boyunca yapacağımız işlemi formülize etmek demek. Yani biz bir sırada ne yapacağız onu öğreneceğiz. 6 bizim tekrar sayımız olacak. Yani şuradaki formülü, şuradaki işlemi sıra boyunca 6 kere tekrarlamak demek. Onu da şöyle gösterebiliriz. 6 kere XV yazalım. Her turda bir tane X, bir tane V, bir tane X, bir tane V örelim. Açıklaması bu şekilde olacak. Yani bunlara tur dersek, burada komple bir sıra. Yani sıra boyunca bir X ve bir V'yi 6 defa tekrarlayacağız. Bir X ve bir V'yi de kendi içinde formülize edelim. V arttırma demekti. X de sık iğne demekti. Yani bir tane V, iki tane sık iğneye eşit. Bunu da kullanabileceğimiz yerler olacak arkadaşlar. Sonrasında gelelim DC ve HDC'ye. C trabzan anlamına geliyor. Eğer başına sadece D varsa ikili trabzan, HD varsa yarım trabzan. İkili trabzanda çıkış yaparken iki kere çıkış yapıyoruz.
Yarım trabzanda da tekte çıkış yapıyoruz. Yine video ve shortlarda size bunları daha uzun uzun anlatmış olacağım. W aynı ilmeğe 3 sık iğne yapmak. M de 3 sıkı iğneyi birlikte eksiltmek. Aslında bu bize V ve A'dan birazcık anımsattı değil mi? Ama burada 3, burada 2. Yine aynı şekilde burada 3, burada da 2. Yani ilmeklerin eksiltirken, arttırırken daha çok yapıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Ama biz bu ikisini değil de daha çok bu ikisini kullanacağız. Tabii yeri geldiğinde bunları da size gösteririm. Son olarak da VHDC ve VDC'miz var. VHDC aynı yere iki tane yarım trabzan yapmak derken VDC aynı yere ya da aynı ilmeğe iki ikili trabzan yapmak demek. Yine biz bunları baz alalım, bunları daha çok kullanalım ama işimize geldiğinde, işimize yaradığında da bunları kullanmış olacağız. Evet arkadaşlar, size ilk videomda amigurumi kısaltmaları hakkında birazcık detay vermeye özen gösterdim. Bundan sonraki videomda da tarif okumaya geçeceğiz. Yani bir sıra boyunca elimizde böyle bir formül olduğunda ya da farklı formüller olduğunda neler yapmamız gerektiğinden kısaca bahsedeceğiz ve sonrasında örgülerimize ve karakterlerimizi yeniden canlandırmaya başlayacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.